Değerli yarışsever dostlar, merhabalar. <clears throat> 27 Haziran 2020 Cumartesi günü, Haziran'ın artık son hafta sonu Ankara tahminlerimizi sizlerle paylaşmak üzere karşınızdayız. Tahminlerimizi hazırladık. Koşu analizi blogspot.com adresimizde yazdık. Orada yazarken işte dile getiremediğimiz ve ayrıntıları da tamamına girdiğimiz işte YouTube kanalımızda sizlerle paylaşmaya. Önce Yedili Plase'den başlıyoruz. Bir merhaba diyelim öncelikle. Sanırım unuttuk. Yedili Plase'de 5. koşuda 4 ve yukarı düzeltiyorum. 3 yaşlı İngilizler handikap 15 4. koşuda. İki safkanla buraya geçeceğiz. Önceki senelerde koşulan 12 koşunun tamamında en çok 58 kiloyla koşan, burada iki tane 58 kilo üzerinde koşan safkan var. Ve erkek safkanlar şanslı olmuşlar. Yani bu güzel bir veri. Güzel veri olunca geriye iki safkan kalıyor. AGF'de de her safkanın da kazandığını da görüyoruz. Yani AGF ilk 5 at kazanmış. Dolayısıyla 3 numaralı Drongo ve 4 numaralı Alperen Han isimli safkanlar ile burayı geçelim ve bekleyelim ki AGF ilk sıradaki safkan yedili plasede ilk ikiye giremesin diyerek hemen altılı şablonumuzu paylaşmaya başlayalım. 5. koşudan itibaren 4 ve yukarı İngilizler handikap 16 2000 metre kum pistte koşacak safkanlar. Önceki senelerde 5 kez koşulan koşuların tamamında en çok 56 kiloyla koşan ve altılı ganyan favorisi her safkanın kazandığı görülüyor. Dolayısıyla burayı hepsi yazarak geçmek en mantıklısı. Ancak benim öne çıkardığım çok fantastik bir safkan var. Neden öne çıkardık? Safkan kim? İşte bakın 9 numaralı Taşkesen. Her ne kadar 2 ve 7 nolu rakiplerini hiç geçemese de rakiplerine oranla sıra dışı ara veren 8 numaralı safkan ile sıra dışı ara veren iki safkandan birisi konumundaki son koşusunda önceki senelerdeki 5 koşunun sonu 5 koşunun 4'ünü son koşusunda handikap 16 koşup böyle iyi derece iyi yerlerde bitiren safkanlar kazanmışlar. Bu safkan da handikap 16 koşup ikincilik elde edip buraya geliyor.
Ve bu aynı jokey Mücahit Bayır ile Safkan geçen yıl Ağustos ayında bu pistte ve tam da bu mesafede birincilik elde etmiş olması ve dahi bakın ve dahi son olarak bu mesafe aralığında nasıl aralığı? Yani işte biraz önce çim pist dedim, onu düzeltiyorum, kum pist diyelim. 1900 ve 2100 metre kum pistte Ankara'da Safkan son bir yıl içerisinde kazanan tek Safkan. Yani bir tek bu kazanmış. Ben 9 numaralı Taşkesen'i hatta riskli tek tercih edeceğim. Küçük kuponlara riskli tek. Rakip olarak Çelik kardeşleri böyle bir genel bir düşünerek 5 ve 6 nolu safkanları düşünüp geçeceğim ilk ayağa. Ama sürpriz sonuçlanacak bir koşuya hazır olalım. İki maiden koşu var altılı dahilinde. İkinci ayakta 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim pistte hayatlarının ilk birinciliklerini almaya çalışacaklar ve biz de bu safkanın kim olduğunu bulmaya çalışacağız. Nasıl? İşte at yarışı böyle yani, kolay mı öyle? Kolay değil yani. Onun için at yarışını böyle hani şey gibi düşünün. Bir kumbara var, evinizde kumbara ve o kumbaraya her gün at yarışı oynadığınızda ve kaybettiğinizde attığınız paraları atıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz. Bir otorite bir gün anahtarı veriyor size kumbaranın, aç onu diyor ve içinden şu kadar al diyor. Yani at yarışı biraz böyle bakarsanız eğer kumbarayı açtığınızda alacağınız miktardan üzülmezsiniz ve kaybettiğinizden de üzülmezsiniz. Ben şahsen bu şekilde oynamaya çalışıyorum. Evet, Maiden'ın bu ayağında çok at şans verdim. Zaten diğer ayağında da bankomuz var. Öncelikle buradan bahsedelim. 7 koşunun 6'sında altılı ganyan favorisi ilk 5 safkan kazanmış. 7'de 6 AGF ilk 5. Peki dikkat çeken neler var? Dikkat çeken ikinci ayakta Adana çim pistinde 1800 metre mesafede koşan rakipleri 4, 5, 7, 8, 11 ve 12 numaralı safkanlardan daha iyi derece yapan 3 numaralı Lagun son koşusunda kötü koşan ama ondan önce ikinciliği var. Dikkat! Ayhan Kurşun'la start alıyor. Bir daha Ayhan Kurşun'la. Ve yine Ankara 1600 çim pistte bir rakibi hariç, bir tane rakibi o koşmadığı için bu mesafeyi tamamından daha iyi derece yapan 2 numaralı King Atlas. İkisi bir kere dikkat çekiyor ve daha sonra 6 numaralı Powerman, 11 numaralı Mi Victoria Safkan rakiplerinden oranla sıra dışı ara vermiş. Diğerleri 9 gün önce koşmuşlar. Bu safkan 111 gün, yani bu salgın döneminde yatıştaymış her ata olduğu gibi ve burada koşuyor. Demek ki burada bir hedef seçilmiş olabilir.
4 numaralı Last Dancer her ne kadar 3'ü ve 7'yi geçemese de ve 1 numaralı Hızlı Han isimli safkanları da ilave ettim ben buraya. Üçüncü ayaktayız. 3 yaşlı İngilizler kısa vade 9, 1900 metre çim pistte Ankara'da ilk defa koşacaklar. Dolayısıyla önceki yıllarda elimizde bir sağlıklı veri yok. Burada elbette ki jokeyleriyle hiç geçilmeyen iki favori safkan kim var? Birola, 2 numaralı Birola ve 10 numaralı Uppercut. Hata yapar ise eğer Birola'yı hiç geçemeyen, 2'de 2, 0 hiç geçememiş. Ama önde boş kalma olasılığı yüksek. 1 numaralı Ardaşah acaba bitirebilir mi diye onu da ilave ettim. 3 at ile burayı geçtim. Nereye geçtik? Dördüncü ayağa. Dördüncü ayak sağlık çalışanları koşusu. Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanları koşusu. Yani diğer sağlık çalışanlarını ilgilendirmeyen bir koşu gibi sanki böyle isim de biraz garip olmuş. Olsun, sağlık çalışanları koşusu diyelim biz. Önceki senelerde bu koşu 4 ve yukarı İngilizler açık 3 1900 çim pistte 160 bin TL ikramiye tutarı olan bir koşu. Daha önceki yıllarda bu koşu 10 kez koşulmuş. Bunun 9'unda AGF ilk 4 içindeki safkanlar şanslı olmuşlar. Dikkat çekenler İstanbul 1600 ve 2000 metre çim pistte 4, 5, 6, 8 nolu rakiplerinden daha iyi derece yapan 2 numaralı District Shining, Adana ve Ankara çim pistlerinde 1600, 1700, 1900 metre mesafede 1, 2, 7, 8 nolu rakiplerinden daha iyi derece yapan 6 numaralı Runner Bull ve Ankara 1900 metre çim pistte, yani koşunun koşulacağı bu mesafe ve bu pistte tam birebir 1, 2 ve 7, 8 nolu rakiplerinden daha iyi derece yapan ve dahi son bir yıl içinde Ankara çim pistinde 3 kez koşup 2 birincilik elde eden 5 numaralı Hasafet dikkat çekiyorlar. Benim burada sıralamam 2 numaralı Distinct Shining, 4 numaralı Fearless Action, 5 numaralı Hasafet ve 6 numaralı Ronald Bull isimli safkanlar ile bu ayağı bence rahat geçeceğim gibi geliyor. 5. ayağa kadar geldik. Burada bankomuz bizi yanıltmaz ise büyük ihtimalle altılı ganyanı doğru tahmin edeceğimizi düşünüyorum. Şimdi bu cümleyi söyleyince sanki böyle yani güvenmemiş gibi bir durum söz konusu olabilir. Evet, güvenmiyorum. Yani at yarışı bu sonuçta ve bu at yani. Fakat neler var istatistiklerde? İşte Maiden dedik, işte AGF ilk 5 at dedik. Burada ama dikkat çeken, çok ama çok dikkat çeken bir safkan var.
Kim? Bankomuz zaten 4 numaralı Kıvanç. Şimdi Ankara'da 1600 metrede ve Adana'da 1800 metre çim pistte. Her iki şehirde de zaten Safkan iki kere çimde koşmuş ve koştuğu bu iki çim koşusunun ikisinde de burada daha önce bu mesafeyi koşan rakipleri 2, 8, 9, 10, 11, 12, 13 nolu rakiplerinden Safkan daha iyi derece yapan bir durumu var Safkan'ın. Ben banko tercih ediyorum. Safkanların birbirlerini geçme durumlarından işte ve buna benzer diğer unsurlardan bakıp da üzerlerini çizdikten sonra geriye sadece bir safkan kaldı. O da 7 numaralı isim Safkan. Adını zikretmeyelim. Adını zikredersek yıldızını parlatmayalım. Safkan Halis Karataş biniyor ve son iki koşusunda Safkan üçüncülük elde ederken ikisinde de starttan geç çıktı. Yani yine mi starttan geç çıkacak acaba? Çıkarsa 1900 metre mesafe fark etmeyecek mi? Falan gibi düşünceler sararsa eğer isteyen yazabilir. Ama ben 4 numaralı Kıvanç'ın 35 handikap puanını 3 koşuda toplamış. Zaten burada sırıtan bir durumu var. Ben koşuyu rahat kazanmasını bekliyorum. Banko tercih ediyorum değerli dostlar. Evet, geldik son ayağa. Son ayaktayız. 4 ve yukarı Araplar handikap 15 1900 metre çim pistte koşacaklar. Zor bir koşu gibi görünüyor. Doğru. Arap safkanlar. Yani ne yapacağı belli olmayan totolarına baktığımızda neredeyse birincilik elde eden böyle son 5 yarışın 6 yarışında sadece 2 safkanın olduğunu görüyoruz. Fakat istatistiklerde neler varmış bir bakalım, bize faydası var mı? Önceki senelerde 10 kez koşulan koşunun 8'inde AGF ilk 4 kazanmış. %80 AGF ilk 4 at kazanmış. Dikkatimizi neler çekiyor? Dikkatimizi neler çekiyor? Dikkatimizi 4 numaralı Pratik Nevzat çekiyor. Neden? Safkan 10 Ankara'da bu mesafe ve pistte 1900 metre çim pistte koşan, bu mesafeyi aynı burada koşan 1, 5, 6, 7, 8, 9 nolu rakiplerinden daha iyi derece yapmış bir kere Safkan. Bu anlamda dikkat çektiği gibi Kasım ayından bu yana ilk kez çime çıkacak Safkan bir de koşuyu önde iyi bir çıkış yapıp önde götürme olasılığı yüksek tempo yaparak bu yarışı kazanabilir mi acaba? MK Kumbasar, Mustafa Kemal Kumbasar herhalde, yanlış söylemeyelim. Umarım layığını gösterir ve bize kazandırır. Ben yanına Safkan'ın 2 numaralı Yarışsa Ahmet Çelik'le, 13 numaralı Haralı 50 kilo ile koşacak Mücahit Bayır'la son koşusunu kazanmış bir safkan. Kötü derecesi olsa da. Ve 6 numaralı Baba Dağınoğlu Samet Erkuş'ta yanına rakip olarak yazıyorum. Derece anlamında bir de 3 numaralı Kral Doğu isimli safkan da Adana'da 2000 metre çim pistte bayağı bir rakibi, yani 2, 5, 6, 8, 9, 13 ve 14 nolu rakiplerinden daha iyi derece yapsa da form durumu anlamında safkanı tercih etmedim. Ayrıca zaten 12 numaralı safkanı da hiç geçemediği için yazmadım. Değerli dostlar, Ankara'daki tahminlerimizi, istatistiklerimizi sizlerle paylaştık. Hemen yedili plase ile önce başlayalım. Yedili plasede nasıl bir tercihte bulunduk? Şu şekilde yedili plase birinci ayak 3-4, ikinci ayak 9 numaralı Taşkesen Banko, üçüncü ayak 6-11, dördüncü ayak 10 numaralı Uppercut, beşinci ayak 2-4, altıncı ayak 4 numaralı Kıvanç Banko ve son ayak yine 4 numaralı Pratik Nevzat Banko. Yedili plasede bu şekilde bir tercihimiz oldu. Altıncı ayağa altılıya geçtik. Altılıda işte altılı şablonumuz. Ankara birinci ayak 9 numaralı Taşkesen çizgi 5-6. İkinci ayak 2-3-6 11-4-1. Üçüncü ayak 2-10 çizgi 1. Dördüncü ayak 2-4-5-6. Beşinci ayak 4 numaralı Kıvanç Banko. Altıncı ayak 4-2 13 6 şeklinde bir şablon oluşturdum. Beğen butonuna basarsanız demek ki beğeniyorsunuz demektir. Abone olmuşsanız zaten abone adı üzerinde güzel bir şey. İnsanın abonelerinin olması harika bir şey. Eşinize dostunuza eğer gönderirseniz bizim paylaşımlarımızı çok memnun oluruz değerli dostlar. Hafta sonu, Haziran'ın sonunda güzel bir hafta sonu ve kazançlı bir hafta sonu diliyor ve umuyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.